Tokat'ın Erbaa Belediyesi ilçede yaşayan kadın ve gençler için Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi açtı. Merkezde üretilecek ürünleri belediye satın alacak.
Tokat Erbaa Belediyesi ilçede yaşayan kadınların ev ekonomilerine katkı sağlamak ve sosyalleşmeleri amacıyla önemli bir adım attı. Bilim, Kültür ve Sanat Merkezi hayata geçirildi.
Buradaki amacımız kadınlarımıza ve gençlerimize kurslar açıp onların hem sosyalleşmesini sağlamak hem de kendi aile ekonomilerine katkı sağlanması için e, dikiş nakıştır, çini atölyesidir, ahşap boyamadır ve diğer e, hobilerin de, hobileri de edinebilecekleri bir ortam hazırladık.
Merkezde çini, ahşap boyama, seramik, takı tasarımı, dikiş nakış ve mefruşat kursları var. Merkezde üretilecek ilçenin tarihi, kültürel ve doğal güzelliklerini yansıtan ürünleri Erbaa Belediyesi satın alacak.
Erbaa'nın motiflerinin işlendiği, manzarasının doğal güzelliklerin olduğu ürünler üretin. Biz de sizlerden satın alalım. Belediye adına da bunları hediye olarak gittiğimiz ziyaretlerde de takdim edelim diye söylüyoruz.